Bu videoyu kaçıncı kez çekiyorum bilmiyorum ama Apple Türkiye 2 ayda iPhone'lara, MacBook'lara ve diğer Apple ürünlerine 4 defa zam yaptı arkadaşlar. Evet, bu zamlar 1 Temmuz, 8 Haziran, 5 Haziran, 18 Mayıs ve Nisan fiyatları. Şimdi sizlere bugün Apple fiyatları hakkında konuşacağım. Nereye gidiyor, ne olacak, bunların hepsini değerlendireceğiz ama sizlere fiyatları da göstermem gerekiyor. Ama fiyatlardan önce de şunu söylemem lazım ki dolar artmaya devam ederse bu fiyatlar artık çok çok daha geride kalacak ve biz yeni fiyatlar görmeye devam edeceğiz. Sizlere tavsiye vermek de istemiyorum aslında çünkü olan şey belli. Teknolojik bir ürün almak istediğiniz zaman gidin direkt olarak alın arkadaşlar. Çünkü bir iPhone şu anda 90 bin liraya dayanmış durumda. Ben şu anda ekran kaydımı başlattım. iPhone, MacBook ve iPad dahil tüm ürünlere zam geldi arkadaşlar. iPhone SE'ye bakalım. 64 GB'lık bir telefon ve iPhone 7'ye benzer bir tasarım var. Nisan ayında bu telefon 17 bin liraydı ve şu anda 25 bin lira olmuş arkadaşlar. Yani yaklaşık %25, %30'luk bir zam yine söz konusu. Biraz daha aşağıya indiğimiz zaman iPhone 13 29 bin liraya satılıyordu Nisan ayında. Ama şu anki durumda telefon 40 bin lira oldu. Yani 1,5 ay önce 11 bin lira cebinizde para vardı ama şu an yok, öyle düşünebilirsiniz. Aşağı inelim, iPhone 14 Pro Max'in 1 TB'ına bakalım dostlar. Telefonumuz 59.199 liraymış. Bundan yaklaşık 1,5-2 ay önce ama şu anda 86 bin lira. İnanılmaz bir rakam Rıza abi ya. Yani ben şu anda tatile geldim. Dolar ve euro bana bu videoyu çektiriyor. Biraz daha aşağı indirdiğimiz zaman arkadaşlar Apple Watch'lara biraz bakalım. Atıyorum Series 8 güncel model almaya karar verdiniz. Eski fiyat 9299, şu anda 13.499. Aradaki zamları da şurada görüyorsunuz zaten. Yani 1000 lira, 2000 lira sürekli Apple Watch'lara zam gelmiş. Telefonlarda nasıl bir zam var derseniz 4 kere zam geldiği için buradaki fiyatları görüyorsunuz. Mesela iPhone 14 Pro'nun 128 GB'lığı 42.000 lira. Sonra 47'ye yükseliyor, 50.000 liraya yükseliyor, 55 oluyor ve en sonunda 61.500 oluyor. Bakın bunlar inanılmaz derecede bizleri üzen zamlar arkadaşlar. Biraz aşağıya indim. Kulaklık almak istiyorsunuz Apple'dan. AirPods 2. nesile bakalım. 3000 liraymış arkadaşlar Nisan'da. Şu anda fiyatı 4299, yani neredeyse 1,5 katı zam var. AirPods Pro 2. nesil 5400 liraydı. Artık 7700 lira. Bunda da yaklaşık 3000 liralık bir zam var. iPad listesini şu anda görüyorsunuz. Ben bu tabloyu, linki açıklama kısmına bırakacağım. Oradan fiyatları kontrol edebilirsiniz ama yani şunu söylemem gerekiyor. Bir Apple ekosistemi kurmak için bu kadar para harcamalı mıyım? Yani bu durum gerçekten çok üzüyor. Asgari ücretle çalışıyorsun. iPhone 14 Pro'yu yaklaşık yemeden içmeden 6 tane 7 tane maaşınla almak durumundasın. Bu gerçekten bizi üzüyor. Umarım vergiler artık biraz daha aşağıya iner. Umarım dolar euro biraz daha aşağı iner ve ek olarak herkesin dilinde olan öğrenciye vergi muafiyeti çok yakın bir zamanda umarım ki gelir. Yani bu videoyu bu saatte çekmek istemezdim. Keyifler gerçekten yok. Sadece sizlerden ricam videoyu beğenmeniz ve yorumlarınızı aşağıya yazmanız. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.